Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Among Us oynuyoruz arkadaşlar. Among Us oynuyoruz bugün sizlerle. Katil köylü gibi bir oyun arkadaşlar Among Us. Şimdi videoyu durduruyorum. 10 kişi olunca tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Uzun zamandır video atmıyorum. Neden? Çünkü sınavlar yaklaşıyor, o yüzden atmıyorum. Şimdi Among Us oynayacağız sizlerle. Durduruyorum hemen. Evet arkadaşlar, 10 kişi olduk. Bakalım katil olacak mıyız? Bastık. Evet bakalım. Evet ses. Ses. Tamam. Arkadaşlar katiliz. İlk Among Us videosu. Evet şimdi nasıl katil olunur? İyi izleyin. Bakın. Şöyle biraz ortaya geçelim de total task çok hızlı yükseldi. Şunu keselim. Kesmeyelim. Melek birilerini kes. Melek diye birisi. Evet. Burada birisi var mı? Yok. Evet. Melis burada duruyor AFK bir şekilde. Keselim onu. Vent'e girdik ve reportladılar. Evet, Melis left the game dedi zaten. Evet, ne olmuş? Kim diyorlar? In electric. Elektriğin içinde diyor. Elektrikte diyor. Nerede diyor. Türkçe yazıyor zaten. Soru işareti. Evet. Ya da yazmayalım. Nerede buldun? Elektrik dedi işte. Yine elektrik. Elektriğin içinde. Türk gel işte. Türk gel biziz. Veya info diyor. Info şey. Gören o var mı? Şey var mı işte. Kim diyor. Skip it yani atlayalım mı dedim. Geçelim mi dedim. Şu skip it. Şu.
Aynen demiş. Verdik. Skip it. Evet. İlk videomuzda katil olmak güzel. Şey yani Among Us ilk videomuz. 10 dakika olunca bitireceğim biliyorsunuz arkadaşlar. Bu olayı çözeceğim. 10 dakikadan uzatmaya çalışacağım ama 10 dakika. Kesiliyor 10 dakikada. 3 dakika. Evet. Hadi hocam. Hadi. What are you doing ya? Azra versen oyunu. Versen oyunu. Birisi bir şeyler yazıyor orada, ben de bir şey. Evet, herkes skipledi. Azra'yı keseceğiz. Şey o. AFK. Şimdi <sighs> skip it. İki impostor var. Azra'yı keseceğiz. Şu adamı keseceğim ben. Evet, burada. Evet arkadaşlar, kolay bir oyundu. Kolaydı yani. Şimdi durduralım, hemen tekrardan gelelim. İki video olsun. İki video değil arkadaşlar. 10 dakikaya kadar bir tane daha maç oynayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 10 kişi olduk. Hemen başlatalım. Start demiş. Başlattık. Hadi bakalım. <clears throat> Evet. Crewmate. Katil değiliz. Görevlerimizi yapalım. Elektrikte bir görevimiz var. Toplu dolaşmak iyidir bence. Şimdi aynen. İki kişi elektrikteyiz. Bak, pineapple kesebilir. Şöyle hocam. Evet. In electrical. Elektriğin içinde dedim. Ne zaman ne alaka? Kim ne zaman? Nerede?
Not info. Şey yok, info yok yani. Görmedim. Bike Games olabilir. I was in admin and black go down diyor. Eddie mi diyorsun? Black, siyahdan şüpheleniyorum diyor. But I am not sure diyor. Emin değilim diyor. Ama ben emin değilim diyor. Biz bir skip verelim. Ama sen emin değilsen biz geçelim. Evet, kazandık. 7 dakika olmuş arkadaşlar. Videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar o zaman. Güzel bir oyundu arkadaşlar. Şöyle play again diyelim. Güzel bir oyundu. Farklı videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Başka diyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. 22 abone, 21 abone olduk arkadaşlar, 21. Güzel oldu arkadaşlar. Videomuz burada bitiyor. 8 dakika oldu. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Burada videomuzu bitiriyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.